Gelinlerim, bakalım bugün neler olmuş?
Elimdeki nereye bulacaksın acaba?
Haftanın üçüncü günü geride kaldı kızlar. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce size üzücü haberlerim var. Eksi ikilerle geldim maalesef. Ler. Eksi ikiler. Günün ilk eksi iki ceza puanı alan gelini Hilal'cim sensin. Sana verilen sütün hepsini kullanmamışsın lavaşında. Maalesef eksi iki. Bir sonraki eksi iki ceza puanı alan gelinimiz Hilal, yine sensin.
Aa.
Hı.
Salatana pul biber koymuşsun.
Sumakla karıştırdım ikisini bir anda koymuş bulundum.
Maalesef bir eksi ikin daha oldu. Çok enteresan.
Kimse de fark etmedi.
Böyle olunca da bütün dengeler, ayarlar şaştı. Ve şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Haftanın üçüncü gününde çeyrek altın kazanan gelin Yeşim.
Eh.
Sana rağmen.
Kız bana rağmen.
Tuğba!
Ya.
Gerçekten mi?
Saçımı çektin ayol.
Ya kurban olayım.
Kura mı var? Dur ben de sevineyim.
Tahmin ettim. Kura var kura.
Yemin et.
Yerine geç aşkım.
Kura kaldı.
Beyhan gene kızıyor.
Ya sen benim sevincimi niye etkiliyorsun ki? Tuğba diyor orada.
Tuğba sana verdiğim.
Hacer'cim,
Aa, bak.
sizin kaderinizi Hacer belirledi.
Geçen sefer de o çekti.
Hacer hadi bakayım.
Bana bana vermiyor.
Çünkü Hacer belirledi şu an puanları.
Geçen sefer Yeşim'e verdim. Bak bugün bana ver.
Bunu hissettim. Kim çıkarsa hayırlısı olsun.
Ay.
Şöyle bir çevireydin ha.
Hiç çevirmedi, ben de fark ettim.
Bak hissettim, böyle aldım.
Bakalım Hacer Sultanımın pamuk elleri hangi güzel gelini çekmiş? Haftanın üçüncü gününde çeyrek altını kazanan gelin Açtım Tuğba'mı Yeşim mi? Yeşim.
Tebrikler.
Olsun ikinizi.
Bana niye çakıyor ki?
Sana niye çakayım?
İkinizi de tebrik ederiz.
İşte bu işte.
Yani işte şey yaptı sana. Hı?
Dedi.
Hı? Al Tuğba.
Son dört kuradır çıkmıyorum.
Hiç çıkmıyor kuradan.
Evet, kurada çıkmıyorsun.
Teşekkür ederim.
En azından adın yazılmış.
Bak sen beni biliyorsun, numaradan öpüyorsun. <laughs>
<laughs> Numara ben.
Gel şekerim. Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim on beş puan, Tuğba on beş puan, Aleyna on üç puan, Hilal dokuz eksi dört beş puan.